Bir ufak açıp dertleri salmayalı bayağı olmuştu. Abi ne zaman rakı içiyoruz diyen de çok olunca biz de madem öyle bir salalım artık şu dertleri dedik. Adana yemeği çok seviyorum. Hem rakı içelim hem de daha önce hiç gitmediğim bir ocakbaşını deneyelim dedik. Şişli'de oturan bir arkadaşım önerdi bu mekanı, gittik. Bir kebap, bir çöp şiş söyledik. Bir de birer fındık lahmacun gömdük hanımla. Yancı olarak da tablacı salatası ve girit ezmesi söyledik. Yemeklerden önce tereyağı, tulum peyniri ve sıcak balon ekmeğe geldi. Buradan beni bir vurdu açıkçası. Sıcak balon ekmeği çoğu yerde göremiyoruz. Kebabı konuşmak gerekirse bayağı beğendim. Uzun süredir böyle kebap yediğimi hatırlamıyorum. Küçücük çatal darbeleriyle paramparça oluyordu kebap. Gayet de yağlıydı. Altındaki tırnak pideler tüm yağı çekmiş ve inanılmaz lezzetliydi. Çöp şişini de beğendim. Etler küçük küçük doğranmış. Gayet de güzel pişmiş. Lezzeti on numaraydı. Giderseniz bir kebap bir de çöp şişi mutlaka söyleyin. Salata olarak tablacı salatasını öneririm. Meze işlerine çok girmeseniz de olur ama çerezlik bir fındık lahmacunu da kesinlikle yiyin derim. Deneyenlerin yorumunu bekliyorum. Hadi afiyet olsun.